Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosunda sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte herhangi bir WordPress sitesinden tema ve eklentileri zip olarak indirmenize olanak sağlayan çok basit, pratik, muhteşem bir eklenti inceleyeceğiz. Bu eklenti sayesinde sizler de herhangi bir WordPress sitesindeki tema veya eklentileri zip dosyası olarak o siteden indirebileceksiniz. Normalde WordPress'e herhangi bir tema ve eklenti manuel olarak yüklendiğinde WordPress panelinden ne yazık ki indirilemiyor. Ama bugün bu videoda sizlerle paylaşacağım eklenti bunu indirmenize olanak sağlıyor arkadaşlar. Eklentinin adı aslında yaptığı işle aynı. Download Plugins and Themes in Zip from Dashboard şeklinde bir adı var. WordPress dashboard'undan tema ve eklentileri zip olarak indirme şeklinde eklentinin adını Türkçe olarak düşünebiliriz arkadaşlar. Eklentiyi yüklemek oldukça basit. Eklentiler bölümüne gidip adını yazdığımız zaman karşımıza bu şekilde çıkıyor. WordPress sanırım yakın zamanda burada bir güncelleme yaptı. Herhangi bir eklenti aradığımda istediğim şekilde aradığıma ne yazık ki ulaşamıyorum. Buradaki sonuçları şu an çok da iyi çalışmıyor gibi. Ama burada W P Factory'nin geliştirdiği eklentiyi görebilirsiniz. Etkinleştir, yükle, kur diye seçeneklere tıkladığımızda eklenti hızlı bir şekilde etkinleştiriliyor ve eklentinin alameti farikasını çok hızlı bir şekilde görebiliyoruz. Standarttaki bir WordPress panelinde eklentiler bu şekilde gözükürken sizle paylaştığım bu eklentiyi yüklediğinizde karşınıza eklentilerin yanında Download Zip şeklinde bir bölüm çıkıyor. Bu bölümden herhangi bir eklentiyi rahatlıkla indirebiliyorsunuz zip olarak. Tıkladığınız anda eklenti indirilenlere kaydediliyor arkadaşlar. Bu şekilde eklentileri zip olarak indirmenize bu eklenti izin veriyor. Tabi eklentilerle bitmiyor. Eklentinin bir alameti farikası da bunu temalar içinde yapabiliyor olması. Bu sayede siz de herhangi bir siteden almanız gereken bir eklenti veya tema olduğunda bu eklentiyi kurup kolay bir şekilde bunları dışa aktarabilirsiniz arkadaşlar. Yakın zamanda işini tamamladığım bir müşterimde hesaplama tarzı bir form vardı ve bu form özel bir geliştirici tarafından yayınlanmıştı. Geliştiriciyle iletişime hiçbir şekilde geçemiyordum. Ben bu formu nasıl indirip yeni siteye kuracağım diye düşünürken bu eklentiyi buldum. Bu eklenti benim çok hoşuma gitti. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yorumlar bölümünde eklentiyle ilgili görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Farklı bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Ee, videoyu beğendiyseniz yorum yapıp beğenerek, ilgilenecek farklı arkadaşlarınızla paylaşarak, henüz abone değilseniz altlarda bir yerlerde bir abone ol butonu var. Ona tıklayarak bize destek olabilirsiniz. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.